Haydi bunalımdan çıkalım, birazcık yaramazlık yapalım. Edebiyatçıyım diye her zaman klasik okuyup sorguluyorum mu sanıyorsunuz? Alın size açık, seçik bir kitap. İki erkek kardeşi de sporcu olan Jenna, ailesine ait sporculara yönelik çalışan barı işletmektedir. Spora bu denli bulanmış hayatında en son ihtiyacı olan şey ise sporcu sevgilidir. Hayatı adeta esir alan maçlar, kazanma hırsı, disiplin ve rekabet gibi kavramlar onda kaçma isteği uyandırmaktadır. Yine de bunu hiçbir zaman yapamaz. Aile işletmesinin ona ihtiyacı vardır. Onun oyunu da budur. Kuralları bellidir. Kendisinden çok ailesi için yaşamak zorundadır. Hokey pistlerinin yıldızı Tyler, Jenna ile tanıştıktan kısa bir süre sonra onun aslında istediği hayatı yaşamadığını anlar. Ona yakınlaşıp zamanla güvenini kazanır ve yapması gereken şeyin ne olduğunu Jenna'ya gösterir. Jenna artık cesaretlidir. Tyler'dan aldığı güç sayesinde kendi yoluna gidecektir. Gidecektir de gidemez. Bir şeyler değişmiştir artık. Onca zaman taşıdığı arzularının yerini tamamen başka beklentiler almıştır. Oyunun kuralları değişmiştir artık. Yani libido eşittir mutluluk. Hayatın, işin koşturmacasında azalttığımız ve bastırdığımız arzularımızı hatırlayalım mı? Kolay, pırıl pırıl, net bir kitap. Okuması da çok zevkli.